Herkese selamlar millet, ben Hasan. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar son zamanların en trend coin olan Shiba coin hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bu coin bugün arkadaşlar Binance'e listelendi ama şu an ben çok tedirgin bakıyorum. Yani bu arkadaş bu aşağılara bakın, şu seviyelere kadar da düşebilir, yani çok tehlikeli. Bence hani temkinli yaklaşmanıza fayda var. Hatta kademeli alımda da arkadaşlar fayda var. Şimdi tepeden girip de bu coin'i hemen yüklenmeyin bence. Ben size söyleyeyim, bakın şuralardan girenler şu an hani zararı bayağı içeride kaldı yani. Onlara geçmiş olsun. Zaten anormal bir artışından sonra bir coin çok anormal bir şekilde düşer arkadaşlar. Bu arada hemen şuradan şeyimi kapatayım bir dakika, pardon arkadaşlar. Şimdi bakın, Shiba'nın on milyar dolar piyasa değeri var. Hacmi, toplam arzı zaten fiyatın önünde şu an dört tane sıfır var arkadaşlar. Bu dört sıfırın şu an birini zaten atamazdı. Yani kolay kolay atamaz, zaten birini attı. Şu an kolay kolay atamaz. Zaten bakın anormal bir yükselişinden sonra bir, bir yerden aşağı bir çakılacak. Sonra düzeltmesini yapıp artışına geçecek. Ama şu an değil arkadaşlar, bakın e, Binance, Huobi'de var, Gate nokta i o'da var. Huobi'ye de gelmiş, çok iyi. Binance'e gelmiş, KuCoin'e gelmiş. Başka Uniswap'ta zaten vardı, on-, onları biliyoruz zaten de. Başka hangi borsada vardı? Ee, diğerleri zaten çok bilindik borsa değildi arkadaşlar. Her neyse. Arkadaşlar Binance yüksek hacimli bir borsa olduğu için burada şu an ne olacağı tam belli olmuyor. Bakın hala hani kar satışları gelmekte. Şimdi ben burada bir e, grafiklerimi çizeyim. Çanağımı oluşturdum. Direncimiz arkadaşlar şurası bakın. yirmi üç kırk dokuz arkadaşlar. Buraya kadar en kötü düşebilir arkadaşlar. Buradan yukarıya e, sapabilir. Şöyle hemen bir ekranımı büyütürüm arkadaşlar. Evet, ekranı büyüttüm. Şimdi buradan benim, e, kendi şeyim şöyle olacak. Biraz şunu alayım aynen. Bunu biraz aldım. Bu bir dakika. Şunu şöyle biraz daha şey yapayım aynen. Şunu biraz daha şey yapayım. Şimdi bu grafikler nasıl, ne kadar sürede olur? Tam olarak tahminim yani bu hafta bu grafikler olabilir yani. İki hafta içinde de olabilir yani. Bunlar e, benim kendi tahminlerim. Yatırım tavsiyesi asla kimseye vermiyorum. Şimdi bakın. Bu grafikler şöyle bir aşağı, hani aşağıya çizebilir. Bakın şöyle bir tekrar bir toparlı, toparlayabilir de bakın. Şöyle bir toparlayabilir, tekrar aşağı. Böyle buraya kadar bir gelebilir arkadaşlar. Bakın bu olur yani arkadaşlar. Bu olmayacak şeyler değil. Bunlar olur. Daha sonra arkadaşlar buradan yukarı ufak ufak bakın. Ufak ufak böyle toparlayıp tabii şuralarda bir tekrar bir kar satışı gelip şöyle kendini tekrar bir toparlarsa e, tekrar eski seviyesine bakın. O dünkü seviyesine tekrar arkadaşlar gelebilir. Tabii bu kadar bu hangi şeyde olabilir? Ben de tam olarak hani ne kadar sürede olabilir bilmiyorum. Yani yatırımlara çok bağlı bu şeyler arkadaşlar. O yüzden e, bir de şöyle çizgimizi şöyle oluşturabiliriz arkadaşlar. Bunu mavi mi yapsaydım? Neyse, bunu şey yapsam aynen yok. Kırmızı, kırmızı mı olsun? Kırmızı olsun. Ee, bu kırmızı olsun arkadaşlar. Bunu tekrardan bir yapalım. Bakın şöyle bir yükselen bir trendimiz oluşabilir arkadaşlar. Bu imkansız bir şeydi ama öncesinde şöyle bir e, formasyonumuzu göreceğiz arkadaşlar. Bundan sonra bakın şunu da bir alayım isterseniz. Ama şu şurada bir dibi görecek bakın. Şurada bir dibi göreceği için bu yükselen trend çanaktan sonra oluşabilir arkadaşlar. O yüzden bu çanağı bir, bir kere yapacak. Bu bunda hem fikir olun bir kere. Bu çanak bir kere olacak arkadaşlar. Yatırımlar da tabii çok bağlı. Günlük gelişmeler de çok bağlı. Eğer hala e, manipüle edilmeye ve yatırımlar gelmeye devam ederse hani kar olabilir ama ben şu an hani Binance'te hemen her şeye güvenmeyin arkadaşlar. Hemen çıktı diye aldanmayın bir coin'e. Hemen şunu kapatamadım, bir dakika geniş yapayım, evet. Hemen bir coin'e aldanmayın. Bakın hala kar satışları gelmeye devam ediyor. Akşama ne olur hani hiç bilinmez. Bu aşağı böyle zaten benim tahminim bu aşağı böyle sapacak zaten. Bakın şuraya e, şuraya bir, bir yere sapacak zaten. Şuraya kadar bir sapacak. Ondan sonra dümdüz devam eder mi? Yine bu çizim grafiklere böyle oluşabilir arkadaşlar. Zaten bakın piyasa değeri şu an on bir milyar dolar oldu. Hala yatırım gelmeye devam ediyor. Yatırım gel geliyor ama hala satış geliyor arkadaşlar. Hala ee, bakın bu an şu an burada bir kırmızı hani yüzde yüzde yüz beş artış var ama hala çizgiler kırmızı arkadaşlar. O yüzden ben e, biraz temkinli yaklaşmanızı öneriyorum arkadaşlar. Buna e, hemen bence girmeyin. Bir dibi boylasın. O zaman alım yapabilirsiniz bence. Ama tavsiye de etmiyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.